Bayılıyorum bu renkliliğe, özellikle Şile'deki renkliliğe.
Şile'mizin tanıtımı için her sene yaptığımız güzel bir festival. Hepimiz zevkle katılıyoruz.
Festival gibi Şile hep hareketli olsun, temennimiz bu.
Şile çok güzel bir yer. Festivalleri harika.
Her sene bunu bekliyoruz. Çünkü Şile'de bir bütünlük var.
Aman döne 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 yar geliyor.
Su gibisin, akıp gider zaman sen dönmezsin. Su gibisin, su gibisin, gafil avlandım seninle, yenildim ruhuma, hayat veren sensin.
Muhteşem bir görüntü. Birbirinden kıymetli sanatçıların yer alacağı bir hafta boyunca sürecek önemli bir etkinliğimiz. Hava güzel, Şile güzel, insanlarımız güzel. Şimdiden hayırlı, iyi seyirler diliyorum.
Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi. Budur inan tek dileğim.
Aman dama çıkmış başa açık, haydi dama çıkmış başa açık.
Çok eğleniyoruz. Dün de çok güzeldi, bugün de çok güzel. Bütün hafta burada olmayı düşünüyoruz.
Rubato'yu da çok severim. Şileli olduğum için de çok mutluyum. Festival müthiş.
Helal olsun İlhan Başkanımıza.
Devam, aynen devam. Festivallerde.
Harika.
Sen mi en ben aldım, en son ben de uyandım artık o düşlerimden. Öyle bir yar istemem, istesem de istemem. Kocaman dünyada Şile gibi görmedim.
Bugün de otuz dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivali'nin üçüncü günündeyiz. Nasıl, memnun muyuz?
Çok teşekkürler başkanım, bizi e, dinleyicilerimizle buluşturduğunuz için, Şilelilerle buluşturduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz. Bir kocaman alkış da lütfen başkana arkadaşlar.
Yarın çıplak Sür beni leylim ley. Yalnızım ben, tutun elimden. Nedendir bilmem, hep yanlışım, yanlışım ben.
Dal kırılır elince elinden, dal rüyaya gelince derinden, dal, dal, bak içeride neler var.
Böyle güzel sanatçılarla buluşmak gerçekten güzel oldu.
Şile'yi çok seviyoruz ve çok eğleniyoruz.
Gençler olarak buradayız.
Şile Belediyesi'ne teşekkür ediyorum böyle güzel bir etkinlik için.
İki senedir bu eğlenceye denk geldiğim için çok mutluyum.
Adamlar en sevdiğim grup, grubu bizde buluşturan İlhan Ocaklı'ya yine çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir festival. Bravo.
Bir komadan bir komaya, dal ya bana vurdu geçti, vurdu geçti.
Tabii ben de diyorum o da aşık, üstüne gitmiyorum şu aralar. Muhtelif derdimden tasamla meşgulken aklım nerede bir baksınlar.
Sevgili başkanım İlhan Ocaklı geldiyse var mı kocaman alkışlar kendisine? Herhalde Şile bezi değil mi? Bana da hediyeler gelmiş. Ee, bu Şile bezinden çok tatlı hediyeler ama içine sığmadığım için bir büyüğünü isteyeceğim.
Seni burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Muhteşem bir kalabalık, muhteşem bir enerji.
Gözler mi dolar, eller mi yanar, diller mi susar, özlediğin zaman. Takılınca bana bile oturunca yanıma sen ölmem inşallah, öpmem inşallah, sevmezsen eyvah.
Evet, eğleniyor muyuz Oğuzhan'la? Biz onu çok seviyoruz. Sizler de seviyorsunuz değil mi? Muhteşem bir manzara. Şile doğallıkları, güzellikleri kalemizde, sahilimizde, denizimizde, ormanımızda, Şile bezimizde, Şile kestane balımızda, palamudumuzda birbirinden farklı zenginlikleri içinde barındıran ilçemiz. Festivalden sonra da bekliyoruz inşallah.
Oğuzhan'da da mı Şile bezi var?
Bu bir, bir de ikinci yarıda başka var.
Maşallah. Ben ben, Benim de en çok sevdiğim sanatçıların başında geliyor.
Vay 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 vay.
Burada tesadüf oldu. Ee, çok mutluyum. Tebrik ediyorum. Daha büyük başarılar için. Sizlere de iyi eğlenceler tekrar.
Oğuzhan Koç'a bu kadar mı alkış? Allah Allah. Ya o da yetmez, koskoca belediye başkanımız var burada ya. Bu kadar mı alkışlar? Yok yok.
Sevgili Oğuzhan, bu da benden sana armağan olsun.
Bir tanesin. Geldiğinden beri gözüm var bunda, biliyor musun?
Konserleri izliyoruz. Çok memnunuz. Şile'miz çok güzel.
Harika, harika, harika.
İyi ki varsın Şile.
Ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, ayrılamam seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Eller oynasın, eller, eller oynasın, eller, eller ne derse desinler, o dilleri yesin.
Burada olmaktan çok mutluyuz. Bu atmosferi yaşamak inanılmaz mutluluk veriyor.
İyi ki kendisi belediye başkanımız. İyi ki bundan sonraki süreçte de hep beraber oluruz.
Sayın Belediye Başkanımız İlhan Ocakçı'ya teşekkür ediyorum. Onun sayesinde geceleri burada eğleniyoruz. Bence her yaz gelmelisiniz. Çok güzel bir etkinlik.